Özellikle sabah izleyenler hiç tuvalete gitmeden evvel şunu yapsınlar. Denedim mi bilmiyorum sende. Gözümü açtım. Lavaboya gitmeden. Diyafram nefesini ilk aldığında günün koşuşturması, burada yanma oluyor. Ne kadar en nefesin profesörü de olursan. Neden? Sönüyor akciğerler.
Ha, uyurken sönüyor.
Evet. Volüm kaybı o 350'ye, hani normal tidal volüm bu, hani grafikte gösterdiğim o 500 yaklaşık 400-350'ye falan iniyor. Ve yarın sabah denediğinde
Ben de hocam sabah ilk iş nefes tekniklerini öneriyorum.
işte başladığında aa yandı diyor. Evet yanıyor.
Ama bak şimdi yeni bir şey öğrendim. Mesela hani uyurken de hafif sönme yaşandığını bilmiyordum. Hani ben sen medikal olarak anlatıyorsun. Ben de hani gidişat gördüğün etkiler olarak ilk iş hani şey yaparsan güne çok canlı başlarsın diye.
Ya, periferdeki etkiyi biliyorsun sen. Ben şuradakini biliyorum. Ya bildiğin hani o ameliyat videomda var ya. Şimdi şu sabah bilinçli olarak hani gün içinde zaten şu durumda. Ama gece bu tamamen rezervinin altına iniyor. İdame edecek rolantede detoks sistemlerine geçip
Hareket de etmediğimiz, kısıtlı hareket ettiğimiz için de uykuda.
delta dalgasındasın ya. Sana belli oranda vücudu dinlendirip detoks sistemlerini çalıştırıyor. Karaciğerdeki kan akımını değiştiriyor falan filan. Hani pek çok sistem değişiyor. Ama sabah şimdi o böyle hafif söndü ya. Cız diye yanmayı ya işte o yüzden ben hani bunu şimdi düşünebiliyor musun? Şu kadar oluyor. Şu kadar ameliyat ederken bu kadara iniyor. Reyhan, bu kadar. Ve bunu şişirdiğimizde şu sağ akciğerden şuraya kadar 8 litre boşalttığım oldu. Düşünebiliyor musun? Şu ve hani bunu şey olarak pay biç ya, bardak olarak şuradan şöyle 8 kiloluk su şişesine aynı olabilir mi böyle bir güç? Muazzam bir şey. Ve kümülatif etkiyle damlıyor, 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 sel oluyor. Ne kadar yaptın? Bir leğen yaptın. Yap havuz olsun. Yap göl olsun. Yap okyanus olsun. Ha ne? Denge, denge, denge. Neyi de abartırsan, neyi de aşırıya kaçarsan tadı kaçıyor. Ne demiş?
bize sistem. Her şey dengeli. Yani birbiriyle öyle kompakt, böyle bağlantılı çalışan sistemler var ki işte bu D vitamininde, kalsiyumda, fosforda, magnezyumda. Tamam, iyi, güzel ama bir şey olduğunda ötekinleri de bozuyor, ötekini bozuyor. Hop sistem. Yani aslında hepsi dengeler sistemini bozuyor. Ve nefes bunu bedava, en güçlü, en iyi şekilde dengeliyor. Çünkü aklı var.
Bir de ben nefes çalışmalarında da şunu gözlemliyorum ve hiç artık çok iddialı bir şekilde söylüyorum.
Aklı var.
Diyorum bir tek nefes, işte ne bileyim bir diyete girersin, bir şeye girersin, birkaç hafta gerekir. Anında şu çalışmada etkisini göreceksin. Hemen yani bu yarım saat, bir saatin içinde herkes üzerinde etki gösterir. İstisna yoktur grupta çünkü herkes nefes alıyordur. Hani bir desem ki işte hocam gel bir duygusal farkındalık şeyine girelim, yolculuğa çıkalım. İlgilenen olur, ilgilenmeyen olur. Fakat nefes herkesi ilgilendiren, herkesi kapsayan bir şey için herkes üzerinde etkisini gösteriyor ve anında gösteriyor.
Ve yaptıkları kadar etki.
Evet, aynen.
Yaptıkları kadar etki.
Bir de hocam sen de zaten ondan yanasın. Hem bedende hem fiziksel egzersiz yaptığında farkında değilsin ama tabii daha fazla oksijen aldığın için ruh durumunu da duygu durumunu da etkiliyor. Hem bedende hem zihinde hem duygu durumunda etkisini gösteriyor. Yani zaten bu üçü bir aradayken ki zaten sağlık kısmı hani bedene uzun vadede kısa vade yaptıkları hani alırsan yaparsan faydaları, almazsan yapmazsan zararları o ayrı.
O
Ama en pratik hiçbir hasta olmayan normal hayata devam eden insan için bile bu üçü çok önemli. Başka hangi teknik var ki bu kadar üç alanda hemen etkisini göstersin? Bu da sadece mucizevi nefes teknikleri ve canlar, izleyen canlar gerçekten hani çok çok komplike. Eğer ben bunu daha iyi öğrenmek istiyorum, şey yapmak istiyorum derseniz seve seve yardımcı olurum. Yani her gün geliştiriyorum da kendim, yeni şeyler öğreniyorum. YouTube kanalında zaten benim hani doğru nefesi kendi kendinize rahatça çalışıp yapabileceğiniz bir sürü şey var. Rüyayı takip ettiğinizde rüyanın gösterdiği bir sürü egzersiz, hareket var. Triflo'yu zaten söyledik. Ama lütfen yalvarıyoruz değil mi Rüyacığım?
hayatımıza katıyoruz. Aynen.
<laughs> Ne yapın, ne edin?
Yani nefes farkındalığını kazanın.
Doğru nefesi, evet, doğru nefesi hayatınızın parçası.
Ve hayatlarında hani seninle çalıştı, onunla çalıştı. Doğru nefes koçu hayatının her anında nefesini kullanması gerektiğini öğreten ve mucizenin kendi bedeninde olduğunu kişiye öğreten kişidir. Ve sayılar, süreler konusunda ben göz cerrahı olarak bunu veremiyorum. Reyhan yıllardır yaparken veremiyor. O yüzden lütfen sayılar, sürelere takılan kişiler
Evet, evet.
Ciğer söndüğünde bak o sayılar sürelere takılan kişiler, şimdi ben pnömotoraksına tamam belli bir yere kadar ama şimdi bu ciğer böyle söndüyse sabahtan akşama şuradaki iç zarda delik varsa sabahtan akşama hiçbir şey yapamam. Ya da şurada su var birikti. Diyorum ya 8 kilo su birikti. Bunu sabahtan akşama nefes çalıştırsam da bu su boşaltılması lazım. Odanın içini kaplayan bir 8 litre su var. Nereye alacak nefesi? Hani benim anlatmak istediğim bu. Nefes sizin ve gücünü doğru nefes koçları daha çok, daha çok yetiştirip öğretmeli. Evet, diğerlerini doktorlar kanındaki ayarlanması gerekenleri ayarlamalı, kalbindeki kontrollerini yapmalı ama elektrolitlerini, pH'larını düzenlemeli ama nefeslerine sahip çıksınlar.
Evet, nefesinize sahip çıkın. <laughs> Rüyacığım çok sağ ol. Ellerine, emeklerine sağlık.
Öpüyorum çok.
Ben de çok öpüyorum.
Şifa olsun.
Evet, bu nefes farkındalığında bu bizim hayat misyonumuz zaten ikimizin de. Bakalım birlikte başka neler mümkün. İzleyen canlara da katkı olsun. Kaç kişiye ne kadar katkı olduysak ne mutlu bize, değil mi?
Aynen, aynen.
Sevgiler canım.
Güzelleşsin, dünya güzelleşsin. Herkes bu serveti kullansın.
Evet. <laughs>
Şifa olsun nefeslerimiz. İyi akşamlar.
Sağ olsun canlara.